Sayın Başkonsolosum, iş ve sivil toplum kuruluşlarının saygıdeğer temsilcileri, değerli basın mensupları, Türkiye Cumhuriyeti Başkonsolosluğumuzun koordinasyonu ve DTİK Yunanistan ülke temsilciliğinin ev sahipliğiyle bu akşam aranızda bulunmaktan çok büyük bir keyif alıyorum. Hepinize hoş geldiniz demek istiyorum. Tabii doğup büyüdüğüm e, topraklarda dostlarımın, arkadaşlarımın e, çok mesai, çok e, anılarım olan e, sizlerin karşısında Balkanlar Başkanı olarak konuşmak e, belki de beni ilk kez e, bu kadar heyecanlandırıyor. Tabii sözlerime doğup büyümüş olduğum rahmetli babam e, Doktor Sadık Ahmet'in karış karış dolaşıp buradaki soydaşın dertlerine derman olmak için uğraşmış olduğu topraklarda Balkanlar Başkanı, DTİK Balkanlar Başkanı olarak konuşmak beni ve ailemi ayrıca onurlandırmakta. Bu güzel toprakların bereketine siz değerli soydaşların ve hemşerilerimin iyi niyetinden hiçbir zaman hiçbir şüphemiz olmadı, zaten olamaz. Ancak bu bereketli toprakların iyi niyetli Batı Trakya Türklerinin, iyi niyetli Balkanlarda yaşayan soydaşlarımızın bir araya gelip başarılarını veya başarılara onlara vesile olmak bizim asli görevimiz. O yüzden de çok yoğun iş temposu arasında tekrar böyle önemli ve ağır bir görevi kabul ettim. Birçok kez burada ilk DTİK ülke temsilcisi olarak yıllar önce, akabinde DEİK Yunanistan İş Konseyi Başkanı olarak altı yıl boyunca, daha sonra o esnada ara bir noktada Trakya İş Adamları Derneği kurucu ve ilk başkanı olarak, daha sonra yurt dışından buradan göç etmiş bir ailenin evladı olarak, bir yabancı yatırımcı olarak, çünkü yabancı sermayeyle ben buraya geldim, yabancı sermaye yatırımıyla karşınıza geçtim. Bugün de nasip oldu on tane Balkan ülkesini temsil eden birçoğunuzun Levent kardeşi, birçoğunuzun arkadaşı Levent. Bir tanımayanlar için Levent Bey olabilir ama ben Levent, Gümülcineli Levent'im ve öyle olmaya devam edeceğim.
onuncu kurultayımızı gerçekleştirdik. on beş on altı Eylül'de dünya genelinden, diasporadan tüm Türk iş adamı, tüm paydaşlarımızla beraberdik. Ben rahmetli Sakıp Sabancı'nın elini öpmek bana nasip oldu. Dünya Türk İş Kurultayı'nda üniversite öğrencisiydim. Tabii bunlar çok önemli anılar. Orada bazen konuşmayı, bazen nerede durmanız gerektiğini, hangi kıyafeti giymeniz gerektiğini de öğrenmek zorundasınız. Ben şanslıydım ama her vesileyle etrafımda olan herkesi de o toplantılarda birer paydaş olmak için ısrarla, yakın çevrem çok bilir, bu konularda çok ısrarcıyımdır. Çünkü her katılmış olduğunuz toplantıda muhakkak bir kazanımla çıkmaktasınız. O yüzden de D T İ K'in önemi, tabii ki D İ K, biz D İ K çatısı altındayız ama D T İ K dünyadaki diaspora, dünyadaki Türk iş adamı ve Türk dostlarının birleşmesi gerektiği, gereken bir platform. O yüzden biz tekrar e, ve çalışma arkadaşlarımızla ve dünya genelindeki başkanlarla dedik ki peki beyler, tekrar kolları sıvayıp bütün dünyadaki diasporanın e, bir platform altında birleştirelim ve bundan sonra Türkiye yüzyılında dünyanın farklı bölgelerinde neler yapabileceğimizi hızlı ve ivedi bir şekilde faaliyete geçirelim. Aksi takdirde aynı şeyi yaparak farklı sonuçlar bekleyemeyiz. O yüzden çok çalışmamız gerekmekte. Geçtiğimiz hafta Türkiye Cumhuriyeti Zagreb Büyükelçisi Sayın Yavuz Selim Kıran'ın dostum, onun misafiri olduk. Çok verimli ve çok güzel e, toplantılar gerçekleştirdik. Hem kapalı hem açık toplantılar gerçekleştirdik. E, Sayın Başkonsolosumuza değerli arkadaşım diyeceğim çünkü e, yaşımız çok e, yakın birbirine. E, sözüm vardı. İlk toplantımı Aykut Bey memleketimde sizin e, şemsiyeniz altında yapacağım demiştim ama maalesef e, tarihlerden e, ötürü olmadı ama sözümü e, beni affedin, ikinci toplantımızı burada yapmış bulunuyoruz.
Benim için birinci, o yüzden.
<laughs> Teşekkür ederim, çok naziksiniz. Balkanların Türkiye için önemi ortada. Sadece stratejik değil ancak ekonomik olarak da önemi ortada. Örnek vermemiz gerekirse Romanya'da yanıl-, yanılıyorsam Özge Hanım beni düzeltin, on dokuz bin tane Türk şirketi bulunmakta. Ve çok stratejik sanayiye dahi sahip. Ancak bu hiçbir zaman farklı bir şekilde algılanmamakta. Gelen yabancı yatırıma tüm Balkan ülkeleri kapılarını son ardına kadar açmakta.
Bilhassa pandemi ertesi ve küresel, küreselleşen dünyada ve günümüzde sıcak paraya ulaşmanın ne kadar zor olduğunu veya ulaştığınızda istediğiniz miktara değil, daha çok küçük miktarlara çok çok yüksek maliyetlerle e, ulaşabildiğimizi size hepimiz şahit olmaktayız. Bunu oturup iyi bir şekilde irdelememiz lazım. DTİK olarak bizim mottomuz diaspora diplomasisi. Yani Türk kökenli, Türk dostu iş insanları arasında bir koordinasyon ve network kurma hedefimiz. Ki zaten mevcut olanı daha da iyileştirmemiz. Bu sebeple yurt dışındaki Türk kökenli S T K'ların ve diaspora temsilcilerinin daha çok ilişki içerisinde olması, daha çok ticaret, daha çok yatırım ile birlikte mevcut bulunmuş olduğunuz ülkede bir fark yaratmak. Amacımız, amaçlarımızdan biri budur. Bizler ziyaret ettiğimiz ülkelerde, iş yapmış olduğumuz ülkelerde, biz o ülkelerde kimseyi kötüleştirmenin, ötekileştirmenin, affedersiniz, veya ayırmanın peşinde değiliz. Böyle bir amacımız yok. Bizim tek amacımız buluşamayanları buluşturmak, bize ihtiyacınız olmadan DTİK platformu altında sizleri bir araya getirmek. Buradan lütfen şunu anlamayın. İşte benim kendime özgü münferit bir işletmem ve e, küçük bir e, işim var. Benim DİTİK'te ne işim olabilir? Hayır. Sizin çok işiniz olabilir. Ben kendi işimi çözerim. X sanayici veya X iş adamı bağlantısı olan buradaki dostlarımız veya başka arkadaşlarımız çözebilir. Ama ben münferit iş yapma arzusu içerisinde olan kişinin işini DTİK olarak platform üzerinden çözebiliyorsam veya sekreteryamız çözebiliyorsa işte gerçek başarı budur. Olmayanı veya arzulananı bizim üzerimizden ulaştırmamız, bizim asli görevlerimizden bir tanesi de bu sevgili katılımcılar. Hiçbir ülkede etik ve hukuk dışı hiçbir eylem, hiçbir toplantı, hiçbir söylem tarafımızca kabul edilmemektedir. Bu hem Sayın Başkanımızın hem bizlerin çok net, büyük harflerle altını çize çize vurguladığımız noktalardan biridir. Biz düzen bozmaya veya mevcut düzen kurmaya gelmiyoruz. Biz paydaşlarımızı farklı bir dünyaya götürüp orada işlerini hallettirmeye çalışıyoruz. Bizim görevimiz bu. O yüzden de çok rahat olmak, o yüzden de çok rahatız zaten.
Anavatanımızda siyasi, ekonomik ve sosyal olarak daha güçlü olurken diasporamız ile bağımızı daha da arttırmanın yollarını aramaktayız. Yani sizlere, sizlerin desteğinize çok ihtiyaç duyulmakta. Bununla beraber DTİK Kurultayı'nda son protokol yemeğinde Mehmet Şimşek Bakanımızın söylemlerinden biri, bugün arabada gelirken de onun üzerinde epey sohbet ettik. İngilizcesini söyleyeceğim, devamında da birazcık bu konuyu açmak istiyorum. Friendshoring, nearshoring. Yani yakın paydaşlar, yakın ülkeler ve dost ülkelerle ticareti arttırma. Buraya nereden geldik? Bu yeni bir söylem değil. Ancak pandemide mala ulaşmanın ne kadar zor olduğunu, navlun fiyatlarının beş, on, on beş, yirmi misli yükseldiğini, birçok tesisin ham maddesiz kaldığını gibi bunların tamamına şahit olduk. Ne pahasına olursa olsun beş misli, yirmi misli navlun ödeyen ben de dahilim buna. Çünkü tedarik zincirini bozmamamız lazım ki bozuldu. Bunu Sayın Bakanımız bize bir talimat olarak neredeyse söyledi ve biz bütün başkanlar bunu görev olarak adlettik. Yani bunu neden vurguluyorum? Yunanistan, buradan Türkiye kırk dakika. Türkiye çok iyi bir müşteri. Bulgaristan ona keza ve diğer ülkeler. Yanı başınızda bu kadar büyük bir müşteri varken neden başka yere bakıyorsunuz? Burada potansiyel büyük bir alıcı var. Buradan ben şu an DTİK Başkanı olarak konuştuğumdan dolayı bu konuyu daha fazla açmak istemiyorum. Ama başka uzak bir yere bakmanıza gerek yok. Yanda komşu var. Diğer yanda bir tane daha komşu var. E peki Avrupa'nın kuzeyine bakarsan altı yedi günde gidilebiliyor. Ama buraya kırk beş dakikada gidilebiliyor. O yüzden DTİK başkanları olarak Türkiye dostu ve yakın ülkelerle işbirliğimizi gerçekleştirmek babında çok hızlı ve ivedi adımlar atacağımızdan sizi de haberdar etmek isterim. Sözlerime son verirken benim için de çok güzel bir sürpriz oldu sekreteryamız tarafından. Bana çocukluğumdaki bir anımı e, hatırlattılar. Derler ki, çocukken elime aldığım ilk madalya rahmetli babamın cirit yarışmasında Celal Bayar Lisesi'nde kazanmış olduğu madalyayla e, tanışmışım. Şimdi görüyorum ki DTİK ve Türk diasporamızda biz gücümüzü, birliğimizi, kardeşliğimizi cirit misali dünyanın her köşesine ulaştıran bir hedef olarak atmaktayız. Ancak Beni üzen farklı bir konu daha var. Bunu da söylemeden edemeyeceğim. Balkanlar Komitesi'nde en az üyesi olan maalesef Yunanistan. En inaktif olan, katılımcısı zayıf olan yine Yunanistan. Bu konuda hepinizin desteğine ihtiyacım var. on tane ülkeyi temsil eden arkadaşınız, soydaşınız, hemşeriniz, kardeşiniz Levent. Ben bunu bizzat sizlerden talep etmekteyim. Bu arada dün yönetim kurulu toplantımız vardı. Özge Hanım şahit, Enes Bey de şahit. Sayın Başkan'dan ve yönetim kurulundan bir istisna rica ettim ki bir sonraki Y K toplantımızda görüşülmek üzere aidatlarla ilgili dedim ki Sayın Başkanım, ben müsaadeniz varsa yarın Gümülcine'de toplantımız var. Aidatlar konusunda şikayet eden arkadaşlarımız oldu. O yüzden Levent Bey dedi bütçe sizin ama dedi gelip bizden bütçe talep etmeyin akabinde. Ben yıl sonuna kadar hem hemşerilerime bir jest, çünkü bir talebim oldu, karşılığında benim de bir jest yapmam lazım. Biz yıl sonuna kadar elli dolara çekmeyi kararını verdik. Bir üzerimize borç kalırsa da onu da cebimizden ödemeye de razıyız. Ama böyle bir açılım. Ama burada Sayın Başkonsolosumuzun da belirtmiş olduğu gibi bilhassa genç arkadaşlara ve bilhassa kadın girişimcilere birazcık daha destek olmamız gerektiğine biz yüzde yüz inanıyoruz. Lütfen bu konuda gelin hep beraber el ele gençlerle ve bilhassa kadın girişimcilerimizle, işte örnek veriyorum, ben avukatım, üye olabilir miyim? Evet olabilirsin. Mimarım olabilir, evet olabilirsin. İşletme, evet olabilirsin. Ama işte referanslarınız önemli, talepleriniz önemli. Çünkü bizim de iç denetimimiz ve filtrelerimiz bulunmakta. Her selamun aleyküm diyene de o kadar kolay da değil. Bunu da bir altını çizmekte fayda var. Bu vesileyle Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere en büyük armağanı olan ve sonsuza dek yaşayacak Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun. Bu duygularla bugünkü programımıza teşrif eden başta arkadaşım Sayın Başkonsolosumuza olmak üzere siz değerli katılımcılara DİTİK, DEİK ailesi adına çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.